Bir fikrim var. Önce bana waffle yapın. Çok acıktım. Tabii ki kavun jölesinden başlayalım. Jöle karışımını bir kaseye su ile doldurup bir çırpma teli ile karıştırıyoruz. Karışım hazır olduğunda waffle makinesini kullanacağız. Ama elektrikli değil. Silikon olanı. Sonuçta jölemiz var. Jöle karışımını kalıplara döküyoruz. İşte böyle. Dikkatlice. Her birine hazır. Büyükanne nasıl olmuş? Ah tatlım, ben bu moda yemek tariflerine göre fazla yaşlıyım. Ama şu mükemmel jöle gofrete bir bakın. Bitti. Şimdi ise çikolataya ihtiyacım var. Erimesi lazım. Çıkaralım. Çikolata tamamen sıvı hale geldiğinde waffle'ları içine daldırıyoruz. Bir şey hatırlatıyor mu? Gerçekten anladığınızı sanıyorum. Ama tam olması için tohumlara da ihtiyacımız var. Onları çikolatadan yapacağım. Böyle bir tahtaya döküyoruz damlaları. Sonra da jöle üzerine koyuyoruz. Böylece karpuz tadında jöle waffle'ları oldu. Judy çok beğenecek. Büyükanne siz ne yaptınız? Ben klasik hamur yaptım. Waffle makinesine döküyorum. Bir yarısını döküyoruz. Şimdi ise kakao çıkarıyoruz. Birazını hamur kasesine döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Çikolata hamuru çıktı. Waffle makinesinin diğer yarısına döküyoruz. Şimdi ise örtüyoruz ve bekliyoruz. Vay be, harika kokuyor. Her şey hazır mı? Evet, mükemmel bir waffle. Şef bir baksana. Waffle'ları tabağa koyuyoruz. Ve balla kaplıyoruz. İşte böyle. Ve tabii ki ahududu ve yaban mersiniyle süslüyoruz. Daha lezzetli olsun. Pudra şekeri serpiyoruz. Ve her şey hazır. Şef, ev yapımı ahududu ister misiniz? Olabilir. Ben hiç karşı değilim böyle şeye, teşekkürler. Ah, neler oluyor? Ah hayır! Mikserin kontrolünü kaybediyorum. Büyük anne, bana yardım et. Ha, teşekkürler. Hamur korkunç oldu ve çok sıvı. Başka bir şey yapacağım. Donatı çıkaracağım. Böyle waffle makinesine koyacağım ve kapatacağım. Böyle bastırıyoruz iyice. Göreceksiniz çok lezzetli olacak. Judy hak.
Vay be, her şeyi hazırladınız mı? Çok hoş. Bu garip görünüyor. İçinde ne var? Bu ne? Bir donat mı? E, waffle makinesinde ne yapıyor? Deneyelim. Hmm, lezzetliymiş. Donatları severim. Peki burada ne var? Vay canına, meyveli waffle'lar. Buna bayılırım. Çok lezzetli. Hmm, mis. Bayıldım. Peki sırada ne var? Vay canına, bu waffle'lar karpuz gibi. Hadi deneyelim. Hmm, evet, bunlar jöleli waffle'lar, harika. Çok lezzetli bir şey, şef kazandınız. Sen benim en sevdiğim tatlımsın. Doğru seçim yaptı. Bu kez yumurta istiyorum. Bu kadar basit. Bekliyorum. Tabii ki tatlım. Yumurtaya ihtiyacım var. Birkaç tane kıralım. Ah, paketi açamıyorum. Ah, başardım. Ama on tane yumurtanın hepsini kırdım. Ama neyse, unutun gitsin. Benim marshmallow'um var. Çok lezzetli. Hadi onları bir tabağa koyalım. Şimdi ise saç kurutma makinesini çıkarıyoruz. Oh, ne kadar güçlü. Saç kurutma makinesini marshmallow'a tutuyoruz. Eritiyoruz. İşe yaradı. Sonra ise sarı sakızı çıkaralım. İnanılmaz derecede lezzetli. Ortasına koyuyoruz. Bu sarısı olacak. Üzerine patlayan karamel serpiyoruz. Judy böyle bir omlet yememiştir kesin. Havuçları doğradık. Birkaç yumurtayı bir kaseye kıralım. Kabukları attım. Şimdi ise yumurta sarısını seven tatlı bir domuzum var. Onu alıyoruz. Önce alıyor, sonra ise bırakıyor. Yumurta sarılarını başka bir kaba koyuyoruz. Şimdi ise sadece beyazlara ihtiyacımız var. Onu iki kaseye ayırıyoruz. Yarısını birine, diğerini ise diğer kaseye. Birkaç damla gıda boyası damlatıyoruz ve karıştırıyoruz. Yumurta sarısını çırpıyoruz. Hazır. Yumurta sarılarını tavaya döküyoruz. Harika ve böyle sarıyoruz. Sonra da kırmızı yumurta aklarını tavaya döküyoruz. Her şey katılaşınca ruloyu sarıyoruz. Yeşil beyazları içi de aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi ise renkli omletimizi bir tabağa aktarıyoruz. Böyle dilimliyoruz. Çeri domatesle süslüyoruz. Ve dereotu da ekledik. Hazır. Büyük anne. Ay, ne oldu size büyük anne? Uyudunuz mu? Hadi uyanın, kalkın. Ah ne? Uyuyakalmışım. Özür dilerim. Yemek yapmaya devam etmeliyim. Beyazları tavaya döküyoruz. Sonra sarıları koyuyoruz.
İşte böyle. Ve omletimizi yeşilliklerle süslüyoruz. Ve sarılardan sevimli balıklar yapıyoruz. Hazır. Omleti bir tabağa aktarıyoruz. Ah, atıyoruz ve yakalamalıyım. İşte böyle hazır. İşe yaradı. Afiyet olsun. Bana bir sürü yumurta yapmışsınız. Çok güzel. Her şey süper görünüyor. Hadi balıklarla başlayalım. Oh, bu yumurta sarısı ve çiğ, iğrenç. Bu da ne? Renkli omlet, ilginçmiş. Hadi deneyelim. Mmm, leziz. Peki burada ne var? Garip bir sarısı var aslında. Vay canına. Dilimde karamel patlıyor. Çok havalı. Bu çok eğlenceli. Ve sarı da sakızmış. Çok güzel. Hoşuma gitti. Janice kardeşim kazandın. Oley, bu benim yıldız saatim. Çok mutluyum.
Ew.
Korkunç bir kalem. Çizmem için daha iyi bu. Bir milkshake istiyorum. Harika bir fikir Judy. Janice, sen ne düşündün? Evet, buz kalıbı lazım. Ve gazoz. Bir şişe Fanta açıyoruz. Her bir tadı bir kalıba döküyoruz. Hazır. Şimdi ise buz gibi Fanta'yı alıyoruz. Bir bakış bile donduruyor. Açtık, deniyoruz. Vay be, ağzım buz kesti. Vay be. Ağzım buz kesti. Kalıplarda buzları donduruyoruz. Harika, işe yarıyor. Çok iyi. Buzu uzun bir bardağa koyuyoruz. Üzerine de Sprite döküyoruz. Pipeti taktık. Bitti. Büyük anne.
Ew.
Ay, bu brokoliyi benden uzak tut. Ne düşünüyorsun? Bebek Judy için sağlıklı bir sebze smoothie'si yapmaya karar verdim. Brokoli koyduk, sıkıyoruz. Sonra ise havuç suyu. Kokteyli greyfurtun içine dökeceğim. Hazır. İşte burada meyvemiz. Ortasına çıkarıyoruz. Böyle bir kalıp oluyor. Dökelim kokteylimizi. Bir pipet koydum. Oh Janice, senin ne denemek istediğini biliyorum. Al bakalım tatlım. Herkese yeter. Ah, teşekkürler, deneyelim. Ay, iğrenç bir şey. Midem bulanıyor. Ama büyük annemin yanında değil. <laughs> Yani bu çok lezzetliydi büyük anne. Çok iyi iş çıkardın. Teşekkürler tatlım. Sizde işler nasıl?
Ben de klasik bir milkshake yapacağım. Bir blenderda çilekli milkshake olacak. Dondurma, çilek ve çilek şurubu. Diğerinde ise çikolatalı milkshake olacak. Mavi olacak. Dondurma, çikolata ve böğürtlen şurubu. Sütle dolduruyoruz, kapakları kapatıyoruz ve çalıştıralım. Tamamdır. Hazır kokteyllerimizi bardaklara döküyoruz ve krem şantiyle süslüyoruz. İki kokteyl, iki kazanma şansı. Ben de üzerine şekerlemeler koydum. Bardağımızı kapatıyoruz, pipetleri yerleştiriyoruz ve böyle bir kaska koyduk. Judy, hadi. Afiyet olsun. Söyleyecek bir lafım yok. Bomba gibi kokteyller yapmışsınız. Bu ne böyle? Greyfurtlu kokteyl mi? Kokusu pek hoş değil ama büyük annem için denemeliyim bari. Ah hayır, çok kötü. <laughs> İyiymiş evet. Neyse tamam, şimdi ne olacak? Bu kask çok hoş görünüyor. Hadi takalım. Pipet, deneyelim. Hmm, nefis. Bunu gerçekten sevdim. Harika. Pekala. Bu kokteyl çok büyük. Hemencik denemek istiyorum. Hmm, havalı olmuş. Çok güzel değil ama. Şef kazandı. Karar verildi. Ah bu çok tatlı. Teşekkür ederim tatlım. Hak etti. Herkese merhaba. Yarışmaya hazır mısınız? Merhaba, sanırım hazırım. Daha yeni başladık ama benim bir fikrim var. Böylesi daha eğlenceli olacak. Merhaba. Aa, bu çok korkunç. Ben gitsem iyi olur. Yani büyük annenin yanında dursam. Merhaba. Buraya bakın. İlk görev jöle hazırlamak olacak. Evet, bu çok kolay. Jelatin ve şekerin erimesine yardım edelim. Böyle dökelim ve iyice karıştıralım. İşte böyle bir kaşık alın. Ben çok güçlüyüm ve dünyanın en güzel jölesini yapacağım. Şimdi bir sürü meyveye ihtiyacım var. Burada bir sürü vitamin var. Şimdi dikkatlice kesiyoruz meyvelerimizi. Her şeyi iyice yıkamayı ve soymayı unutmayın. Şimdi dilimlediğimiz her şeyi özel bir tabağa aktarıyoruz. Hiçbir şeyin düşmediğinden emin oluyoruz ve doğrudan üzerine jöleyi döküyoruz. Zaten koyulaşmaya başladı. Biraz bekledik ve jölemiz hazır. Şimdi tek yapmamız gereken bu kalıbı dikkatlice ters çevirip çıkarmak. Ne kadar havalı güzel bir şey oldu. Öğrenin çocuklar. Fena olmadı. Aa, gerçekten mi? Fena değilmiş. Ah, neyse, Skittles'la başlayacağım. Bu güzel şekerleri bonibonlara göre ayıracağım. Renkleri farklı olanlar ayrı ayrı duracak. İşte böyle hazır. Ve şimdi ise onları eritmeliyiz. Bu brülörle tabii ki. Yardım edin büyük anne, yangın söndürücü var mı?
Sakin olun, her şey kontrolüm altında. Isınmaya başlıyor. Her şey eridiğinde bunu bir şişeye dökebiliriz. Her rengi dikkatlice karışmaması için sırayla döküyoruz. Dikkatlice. Harika. Şimdi her şeyi soğutmamız gerekiyor. Bu süreci biraz hızlandıracağım. Bitti. Şimdi jöleyi şişeden çıkarmamız gerekiyor. Bunu yapmak için onu kesmemiz gerekecek. Kendinize zarar vermeyin. Dikkatli olun. Her şey işe yaradı. Hazır, baksanıza nasıl oldu. Çok eğlenceli. Ah, ben de bir şeyler eksik. Sanırım suyu hazırlamayı unutmuşum. Hiç sorun değil. Onun yerine ne koyacağımı biliyorum. Süt geliyor. Tamamdır. Teşekkürler Mabel. Şimdi bir şişe taze süt alıyoruz. Ve bir tabağa döküyoruz, yani bir kaseye. İçine biraz kakao ekleyelim. Tamamen eriyene kadar bir çırpma teliyle iyice karıştıralım. İşte böyle. Hmm, tadı harika olmuş. Her şeyi böyle özel kalıba döküyorum. Dikkatlice hiçbir şey dökülmemeli. Şimdi ise soğutalım. Aman tanrım Mabel, beni korkuttun. Yeter, çekil şuradan. Ve rahat çalışayım ya. Tamam. Nerede kalmıştım? Jölemiz hazır. Kalıplardan çıkarıyoruz. Baksanıza ne kadar komik. Ne kadar tatlı bir şey. Pekala, tabağa koyalım. Her şey hazır. Oley, gözlerime inanamıyorum. Ne güzellik. Vay be. Şişe tıpkı gerçek gibi. Tadı nasıl acaba? Hadi deneyelim. Hmm, evet, çok lezzetli olmuş. Devam edelim. Vay be, çikolatalı puding. Çok ilginç. Jöleye benziyor. Hadi tadına bakalım. Çok havalı. Yani iyi bir şey. Şimdi son jöleyi deneyelim. İçinde ne kadar çok meyve var. Çok iştah açıcı görünüyor. Hmm. Ve çok tatlı ve çok lezzetli. Kesinlikle şimdiye kadar yediğim en iyi jöle.
İşte böyle. Gerçek aşçı kimmiş gördünüz mü aşçı hanım? Şimdi gitarda solo dinleyin ve kafanızı sallayın. Başka hiçbir yerde böyle bir şey duyamazsınız. Aynen. Çok havalı.
Ya ne yapıyor şimdi? Aptal bir düğüm, hazırım.
<gasps> Aa, büyük anne, bu ne? Vampir var.
Ay, özür dilerim. Biraz dalmışım. Pizza. Evet, doğru duydunuz. Pizza istiyorum.
Ah, bu çok kolay. Hamurla başlayalım. Ne? Ellerini nereye sokuyorsun? Hamuruma nasıl dokunacağını sana göstereceğim. Seninle dövüşeceğim. Hadi bakalım, işte elim. Tekrarlamak zorunda bırakma beni.
Tamamdır, sanırım benim de bir elim var. Hadi deneyelim.
Hadi bittin sen.
Aa, işte böyle. Ay ay
Ne oluyor? Anlayacaksın. Rock'n'roll büyük anneyle nasıl başa çıkacağını bilmiyorsun. Devam ediyorum.
Ee, bu neydi?
Böyle hamuru alıyoruz. Oklavayı alıyoruz ve çalışmaya başlıyoruz. Hamuru iyice açıyoruz. Çok ince olmalı.
Hmm.
Buna biraz zaman gerekiyor. Oh, gel buraya. İşte al, sıkıca tut. Şimdi bu hamurun direnme isteğini kıracağım. İşte bu kadar. Hadi bakalım ver. Pizza hamuru hazır. Şimdi de iç malzemeleriyle uğraşalım. Domates salçası fena olmaz ama açamıyorum. Hey, aç şunu. Hadi çabuk.
Hiç sorun değil. İki kere vuralım, tamamdır. Al bakalım. Hadi.
Ay, işte tamamen başka bir konu. Domates salçasını hamurun üzerine ekliyoruz ve ince bir tabaka halinde yayıyoruz. Üzerine rendelenmiş peynir koyuyoruz bol bol. Birazcık lezzetli sosis parçaları ve peynir tabii ki. Bu güzelliği iyice kızartmalıyız. Özür dilerim. Aha, anılarım geçmişten. Pizzamızı pişiriyoruz.
Hey Betty, bak ne buldum. İşte al bakalım. Birlikte pişirelim.
Hadi.
Önce domates salçasını ince bir tabaka halinde ekliyoruz ve yayıyoruz. Sonra her şeyi peynirle kaplıyoruz. Hmm, ne kadar lezzetli bir sucuk. Tam istediğim gibi. Betty'nin daha güzel oldu. Onu biraz şakalamam gerekiyor.
Vay be, ne güzel oldu ya. Şimdi onu... Aa, korkunç.
Ne? Ya kostümümü mahvettin. <gasps> Şimdi sana göstereceğim. Yüzüne pizza atacağım, al bakalım.
Aa, ne oldu? Işıkları kim kapattı? Aa, söndürdünüz, açın.
Mabel yeter artık.
Sakin olun. Şimdi size bir gösteri yapacağım. Her şeyi berbat ettiniz.
Ups, sanırım biraz fazla ileri gittik. Ama böyle yaparsak belki de hiçbir şey olmaz.
Hadi afiyet olsun.
Tamamdır, çabucak pizzayı deneyeceğim. Bu ne böyle? Saçma bir şey, hiç güzel değil. Bu pizza değil ya. Çiğ hamur. Iy, iğrenç bir şey. Bu hiç iyi değil. Bu ne? Burada boş. <laughs> İşte tam istediğim bir pizza. Hadi hemen deneyelim. Çok lezzetli, nefis. Teşekkürler, bu kazandı.
Ha tabii ya, büyük annenin yemeklerinden iyi ne olabilir ki? Büyük anne en iyisi.